Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Destur ya Seyyidi Sultan Evliya. Medet, medet ya Mevlana Mehmet Hakkı medet. Evet. Bizim yolumuz Resul-i Ekrem'e sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü Allah'a has gidiş yolu Efendimiz'den geçer. Öteki türlü ne olur? Efendimiz'i Allah bize onun için koydu sallallahu aleyhi ve sellem. O razılığının bütün sıfatlarını taşıyor. Benim razı olduğum kul şekli budur. Bu şekilde bana gelirseniz ben razı olurum. En sevdiğim kul şekli budur. Habibim, sevgilim, halilim, dostum. Oh, en harika kitabımın muhatabı, mektubumun muhatabı odur. Onun için ondan geçmiyorsa yol, orada eksiklik peyda olur bize. Biz onun için Resul-i Ekrem'edir yolumuz sallallahu aleyhi ve sellem. Ona giden yolumuzu böyle sağlam yapacağız. Sağlam yapacağız. Efendimiz hep bizim için güzel olanı düşünmüş, has olanı düşünmüş, fayda olanı düşünmüş. Nerede bir yerde biz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin çizgisinden böyle kenara doğru iyi niyetler taşıyarak da böyle kenara doğru gitsek, biliniz ki o iyi niyetlerin altında şeytan ve nefsin bir dahli vardır. Bir dahli vardır. Resul-i Ekrem bir beşerdir ama hayrul beşerdir. <laughs> Huve beşerun leyse kel beşeri. Şiirde söylüyor. O insan ama normal insan gibi değil.
Muhammedun beşerun.
Elmas da bir taş.
Muhammedun beşerun la kel beşer. Bel huve kel yakut beynel hacer.
Beynel hacer. Elmas da yakut da nedir? Bir taştır. Taş kabilinden ama elmas yani. Değil mi? Efendimiz de öyle sallallahu aleyhi ve sellem. İşte onun için ne buyuruyor? O yolu kaybettik mi yolu kaybederiz demektir. Koskoca evliya Ahmet Yesevi Hazretleri ne diyor? Kılma beni. Yalvarıyor Allahu Teala'nın hangi isimlerle bir de bak. Yalvardığı isme bak. Yol berguç bir Rahmanu Rahim. Gafuru Settar. Tam böyle merhameti celbedecek en bitik hali kulun en bitik haliyle Allah'a yakaracağı isimler bunlar.
Hiçim ben, eksikle doluyum. Onun için bunların tecellisine muhtacım, mecburum gibi bir yakarış bu. Koskoca evliya, koskoca evliya Ahmet Yesevi Hazretleri pirimiz. Yol berguç bir Rahman Rahim Gafur Settar. Ey yollar açıcı, Rahman ve Rahim olan Rabbim, Gafur Settar olan. Ne demek Gafur? Bütün günahları silen, yanlışları örten Rabbim. Kılma beni şermende-i gümrahı Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Allahu Ekber. Ne diyor? Beni Resul-i Ekrem'in yolunu kaybedip de pişman olanlardan eyleme Allah'ım. Ya işte bu, mevzu bu. O yolu kaybettik mi pişman olacağımız kesin. Rezil olacağımız kesin. Mahvolacağımız kesin. Onun için bizim yolumuz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü o Allah'a giden direkt yoldur, hızlı yoldur, en güzel yoldur. Evet, devam ediyoruz. O kutlu Nebiye salat getirerekten kalbimize nur almaya, ondan nasipler almaya devam ediyoruz. Allahümme salli ala Muhammedin adede hilmike. Ya Rab, sen günahlarını kulların hemen cezayı kesmeyip hilminle davranırsın. Halim olursun onlara karşı yani. Bu senin harika bir sıfatındır. Kulların günahları kaç tane oluyor? Sayısı, haddi hesabı yok değil mi? Ona karşı hilim sıfatı tecelli ediyor. Bunun da haddi hesabı yok. İşte bizim sayamayacağımız kadar haddi hesabı olmayan o senin kulları ceza kesmeyip affedip sonraya bırakışların var ya ya Rab, onlar kadar Resul-i Ekrem'e salat olsun. Burada yani bunlar ne biliyor musunuz? Bu harika bir icaz kullanılmış burada aslında bu salavatlarda. Yani burada hem Resul-i Ekrem'e salavat getirip hem de Allah'ın harika sıfatlardan da bir nasip istiyoruz yani. Adede hilmi. Sen halimsin ya Rabbi yani. Sen kullarının günahlarını gördüğün vakitte hemen ceza kesmezsin. Ne yaparsın? Mühlet verirsin. Tevbe, mühlet verdikten sonra da o günahı silmek için önüne sebepler çıkartırsın.
Sebepler çıkartırsın. Kul onları, o sebepleri, o ipleri tutar da senin rahmetine sarılır. Sonra da onu affedersin. İşte hilmin kadar salat olsun derken Resul-i Ekrem hem salavat edip hem de Allah'ın halim sıfatından ya Rabbi bize de halim ol ya Rabbi. Bize de hilmini gönder. Bizim de yanlışlık yapmayalım. Yaptığımız zaman hemen cezamızı kesme. Tövbe edecek mühlet ver ya Rabbi diye alttan alttan böyle bir yalvarış var bunun içinde de yani. وَصَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ عَدَدَ عِلْمِكَ ya Rab. İlmin ki yani Allah'ın ilmini kullar ne bilir? Ne kadar kuşatacağını. Bilmediğimiz kadar çok. وَصَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ عَدَدَ كَلِمَاتِكَ. Kelimelerin kadar. Kelimelerin kadar. Şimdi Allah'ın kelimeleri Celle Celle. Kur'an okuyorlar, hadis okuyorlar. Rabbini ve Resulünü tanıdığını zannediyor bu insanlar. Kulların göklere olan yolunu çok iyi bildiğini zannediyorlar. Peki soruyorum. Kur'an-ı Kerim diyor ki Allah'ın kelimelerini bütün denizler mürekkep olsa, ağaçlarda kalem olsa, değil mi? Kehf suresinin son ayeti. Yazsanız yazsanız bitiremezsiniz. Ama Allah'ın ayetleri işte bizim elimizdeki Kur'an-ı Kerim. Nerede diğer kelimeleri? Nerede? Tevrat, İncil'de Kur'an-ı Kerim kadar bir kitap. Levh-i Mahfuz. Levh-i Mahfuz denilen kitapta şimdiye kadar olmuş, gelecekte olanlar da yazılı. Levh-i Mahfuz'da. Ve o yazılı olanlar kardeşim, yani hepimizin ne yaptığı, Allah'ın hepimize ne söylediği hepsi var içerisinde. Bunların içerisinde Allah'ın kulunun kalbine ettiği ilhamlar da var. İlhamlar da var. Allahu Teala vahiy kabilinden konuşmayı Efendimiz de bitirdi. Celle Celaluhu. Vahiy kabilinden. Ama ilham deryası o açık. O açık. O devam ediyor. Kimlere? Allah'ın muhabbetine ermişlere. Muhabbetullah kalbine düşmüşlere. Onların kalbi Allah'ın yedi kudretindedir Celle Celaluhu. O elde, o mana denizinde mana ne derler o demircinin yoğurduğu şeye, orada yoğruluyor o kalpler yani. Hak katında Celle Celaluhu Allahu Teala söylüyor, söyletiyor. Söylüyor, söyletiyor. Yoksa o kelam insanın söyleyebileceği bir kelam değil ki. Evliyaullah'ın söylediği harika kelamlara bakıyorsun. Değil mi? Bu göklerle bir bağlantısı var. Yoksa bu kelam normal bir yaşantı yaşayan adamın söyleyeceği söz değil yani.
Ve salli ala Muhammedin adede ni'metike. Kullarına zahirde batında kerem ve ihsan olunan nimetlerin sayısınca, o nimetlerin sayısını bilmek ne mümkün? Mümkün değil. Ahiretteki nimetler var bir de ebedi olanlar. Hesabı ve nihayeti yok. Onlar mümkün değil ama kime mümkün değil? Bize mümkün değil tabii. Allah'ın ilminde hepsi malum. Hepsi biliniyor. Onun için ya Rab senin ilmi muhitin, senin kuşatıcı, her şeyi kuşatan ilmin, onların sayısını bilir. O kadar sen Resul-i Ekrem'e salat eyle. Ve salli ala Muhammedin mil'e semavatike. Eğer getirdiğimiz salavat-ı şerifelerin asgari hububat, yani bizim yaptığımız salatlar en ufak bir tohum ne kadar oluyor? O kadar sayılsa, gökleri o kadar tohumlar ne kadar doldurursa diyor, düşün, bir salavat bir ufak tohum olsun, gökleri dolduracak kadar tohum ne kadar tutar? Bak bak bak. O kadar salat olsun <laughs> Resul-i Ekrem'e diyor. O kadar salat olsun. Ve salli ala Muhammedin mil'a ardika, yedi kat yerleri ağırlığınca bütün boşlukları, mağaraları dolduracak kadar salavat olsun. Ve salli ala Muhammedin mil'a arşike ve salli ala Muhammedin zinete arşike. Arşı, yaratılmış olan en büyük varlık nedir? Arştır. Arşı dolduracak kadar ya da arşın ağırlığınca, dolduracak kadar da ağırlığınca da ya Rabbi Resul-i Ekrem'e sen salat eyle. Tabi burada tabi bize bunları niye söylüyor mübarekler? He. Dünya dünya deyip gözünü böyle dünyaya dikip bu kadar bu alem zannetme. Allah'ın arşı var. Nihayetsiz ilmi var. İlmi var. 7 kat gökler var, 7 kat yerler var. Bunları da tefekkür et. Nerede kaldın sen? Bu odanın içinde kaldık biz. Neden? Çünkü kalbe dönmedik. Kalbi zindanından dışarı çıkartmadık. Ne zindanıdır bu? Kalbin zindanı kötü ahlaklar, nefsi emmare ve hevanın istekleri. Bunların zindanından kurtulmadığı müddetçe gözün gördüğü yere kadar gider kalp. Ötesine gitmez. Ama o ahlakları onlardan sıyrıldığın zaman, onları birer birer kenara aldığın zaman kalp 7 kat göğün üstüne de gider, altına da gider o vakit.
O zaman sınırını bırak, kaldırır yani. İşte bu sınırları kaldırmamıza da işarettir bunlar. Arş, arş diyor durmadan, arş. Hiç merak etmiyor musun? Arş nedir, nerededir? Bir merak et değil mi? Görmek iste yani. Nasıl göreceğiz onu? Filmleri, dizileri seyrede seyrede göremezsin onları tabii. Boş işlere dala dala göremezsin. Çarşı pazar haramları seyrede seyrede göremezsin onları. Göremezsin onları. Bugün bak çok güzel bir hadis-i şerif geçti. Ne diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem? Bunun zahiri bir manası da var tabii. Şarih manevi manasını söylemiş. Çok hoşumuza gitti o manevi manada. Nedir o? Biz öyle alalım yani. Ümmetimin ölümünün çoğu gözden olacak diyor Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem. Ölümünün çoğu gözden olacak. Bunun zahiri manası nazardan olur diye tefsir edilmiş. Manevi manası ise olur olmaz her şeye gözünü takacak, kalbini köreltecek diyor. Kalbini köreltecek. Faydasına faydasız olana her şeye bakacak ki öyle değil miyiz? Öyleyiz maalesef. Faydamıza faydamız değil her şeye bakıyoruz. Hele ekranlardan, şeylerden, telefonlardan vesaire. Öldürüyoruz gönlümüzü. Ondan sonra kör olup kalıyoruz. Bu işlerde nasıl çıkacağız? Sabrımız azalıyor, hilmimiz azalıyor, kurbiyetimiz azalıyor, aşkımız azalıyor. Sonra da önümüze bir ufak tepecik çıktı mı hop hemen biz bu tepeciye çıkarken pat diye düşüyoruz ya. O tepecik dünyanın imtihan tepeciği yani o. O imtihan tepeciğini gördün mü hemen yıkılıyorsun. Ne diyor Mevlana Hazretleri? Bu ufacık tepe mi diyor seni yordu? Önümüzde daha ne dağlar var. Himmetini âli eyle diye diyor yani. Biz ne dağları devireceğiz. Biz ne dağları aşıp gideceğiz yani. Sen bu tepecikle mi yoruldun? Ya. Demek ki gözü faydasız işe bakırtma. Hele hele baktırma. Bu zaman zaten her taraf haram dolu. Her taraf haram dolu zaten. Onun için hayırsız mekanlara gitme. Eskiden bu yana zaten bütün kitaplarımız işin yoksa çarşıya gitme der. Eskiden yani kapalıydı insanlar. Öyle değil mi? Kapalıydılar. Yani Osmanlı zamanında örtülüydüler. Böyle şey yoktu ama faydasız işler olur hep olur. Haramını geçtin bak. Faydasız iş bile eksiklik iras eder kalbe. Onun için ne yap? Boş işlere gitme. Faydasız işin olmadığı müddetçe çarşıya çıkma. Senin evinden çıkıp da gideceğin tek bir yer var. Mescitler, dergahlar. Oralarda da gidip oraları hakkını vermeye çalışacaksın. Oturacaksın zikrine, ilmine, Kur'an-ı Kerim'ine, kardeşinle bir manevi sohbetine, bu şekilde yani.
Ve salli ala Muhammedin adede ma cera bihil kalemu fi ummil kitab. Bak yine geldik, gördün mü? Ummul Kitab levh-i mahfuzda kalem ne kadar yazdıysa ya Rabbi, kaç kelime ne kadar yazdıysa o kadar Resul-i Ekrem'e salatu selam eyle. Susan kadar, konuşan kadar hepsi yazılıyor çünkü orada. Susan da konuşan da. Hepsinin ya Rab sayısınca Efendimiz'e salatu selam eyle, salatu selam eyle. Melekler yazıyor. Bu melekler de hep böyle sağda solda diyoruz. Hadis-i şerifte geçen okuduk. Dişlerdedir diyor o melekler. Allah'ın nizamına bak şimdi sen. Kiramın katibin denilen melekler dişlerdedir onun karar yeri. Melekut aleminin apayrı bir tarzı var. Ya benim dişimde nasıl durur o melek? <laughs> Değil mi? Dişlerdedir diyor Resul-i Ekrem o melekler. Yazar günahı sevabı. Kötü işler şey yaptın mı onu da yazıyor. İyi işler yaptın mı onu da yazıyor. Helada ve yalnız kalınan yerlerde, muaşerette, oralarda insan konuştu mu onu da yazmak zorunda olduğundan dolayı normalde onlar uzaklaşırlar o vakit diyor sahibinden. Öyle yerlerde konuşmak edebe onun için aykırıdır. Konuştuğun zaman o gelip yazmak durumunda olacak, rahatsız olacak ondan. Senin avretinin açık olduğu bir yerde rahatsız olacak. Yapmayın böyle diye söylüyor. Düşünsene yani senin boş konuştukların, dolu konuştukların hepsi yazılıyor. Ama burada şimdi yani hani Ümmül Kitap'ta yazılan deyince kul buradan biraz kendine nasip çıkarsın diye bunlar da tabii ders bize. وَصَلِّ عَلَى مُحَمَّدٍ عَدَدَ مَا خَلَقْتَ ف۪ي سَبْعِ سَمَاوَاتِكَ. Gökler içinde gerek canlı melaike-i kiram gibi, gerek cansız ay, güneş, yıldız, ol şeylerin adedince sen ya Rabbi Resul-i Ekrem'e salat eyle, ikram eyle, türlü türlü nimetlerine in'am eyle. Ve salli ala Muhammedin adede ma ente halikuhu fihinne ila yevmil kıyameti fi kulli yevmin elfe merra. Elfe merralara geldik şimdi. Delail-i Hayrat'ta bu kadar bin defası kadar, böyle bin defası kadar şeyler var. Hadis, salavatlar, oraya geldik şimdi. Diyor ki kıyamete kadar daha ne kadar yaratacağın varlık varsa onların 1000 katı kadar Resul-i Ekrem'e salatu selam eyle. Allahümme salli ala Muhammedin ala adede kulli katratin katarat min semavatike ila ardı. Buralarda bak bunları düşünün yani. Hani burada ha bu sayı bu sayı bu çok sayı. Sayıda kalma. Ne dediğine dikkat et. Diyor ki bak neyi tefekkür etmiş. Gökten inen yağmur damlaları kadar.
Ne kadarsa onun 1000 katını Resul-i Ekrem'e. Gökten inen yağmur damlası düşün. Allah'ın azameti kibriyasını dünya yaratılalıdan bugüne gökten inen yağmurlar, bugün gökten inen yağmurlar. Allah bizi ne kadar seviyor. O kadar hatalar, yanlışlar işlediğimiz halde yağmurunu bizden eksik etmiyor. Gökten inen her bir damlayı, niye damla, her bir damla? Her bir damlayı bir melek indirir diyor Resul-i Ekrem. Ve o melek bir daha kıyamete kadar bir daha damla indirmez. Allahu Ekber. Kar tanesi de öyle, yağmur tanesi de öyle. Her yağmur tanesi bir melekle iniyor. O melek çıkıyor ya, bir daha ona yağmur sırası gelmez. Allah'ın mülküne bak, azametine bak Celle Celaluhu. Bir de biz kullar bunları işte düşüneceksin. Bunları onun için söylüyor. Allah Allah. Böyle mülkü olan, böyle kudreti olan bir Allah'ın kuluyum. Ben de böyle kendimi bazı bazı yalnız zannediyorum. Gidip yanlış işler yapıyorum. Yalnızda yapan. Ortada yapan o daha da utanmaz. Ben o Allah'a nasıl büyüklenirim ya? Gökten her damlayı bir melek indiriyor. Bir meleğine şunun bir ters dur et dese bir meleği ya. Bitti işimiz zaten. Bitti işimiz. Yani şimdi pandemi verdi Allah değil mi? Celle Celaluhu. Bir mikrop. İnsanlar üretti onu, bize saldı falan vesaire neyse ama neticede bulaştı mı adamı yere seriyor mu? Seriyor. Herkesin ödü patladı mı? Patladı. Öleceğiz diye bir korku sardı mı? Sardı. Doğru mu? Doğru. Neye büyükleniyordum? Gencim ben, güzelim ben, güçlüyüm ben, bodyguardım ben, sporcuyum ben. <laughs> Bir yakalıyor adamı pat. Bir hafta sonra ölmüş. Bitti. Oh, aman ya Rabbi, Allah'a sığındık. Onun için yanlış yapmamaya, Allah'ın azametini burada anlamaya ve o ulu Halik'a karşı hata etmemeye çalışalım. Hata edersek hemen onun rahmetine sığınalım, istiğfar edelim. Allahümme salli ala Muhammedin dedik. Yağmurlar kadar gökten yere inen hem de dünya yaratılalıdan beri inen yağmurların 1000 katı kadar. Allahümme salli ala adede men yusebbihuka ve yuhelliluka ve yukebbiruka ve yuazzimuka min yevme halakta dünya ila yevmil kıyameti fi kulli yevmin elfe merra. Dünya yaratılalıdan kıyamete kadar senin o güzel kulların var ya ya Rabbi, seni tesbih ederler.
Seni tehlil ederler. La ilahe illallah zikrini çekerler. Tekbir ederler. Allahu Ekber derler. Ta'zim ederler. Teala ve tebareke. Böyle onlar bu zikirleri yaptığı müddetçe o yaptıkları sayısının 1000 katı fazla sen Resul-i Ekrem'e rahmet nazil eyle ya Rab. Allahümme, burada tabi bize ne söylüyor? Tesbih et, tekbir et, tehlil et. O tesbih tekbirlerin kendince faziletleri var ayrı. Bir de senin tehliline dayalı bak burada salavat. Sen şimdi tehlil ehlisin, tekbir ehlisin. Salavat çekmeyi unutsan birileri Delailü Hayrat okuduğu müddetçe senin adına da salavat çekiyor demektir. Ama tehlil yapıyorsan, tesbih yapıyorsan, tekbir getiriyorsan yani. Allahümme salli ala Muhammedin adede enfasihim ve elfadihim ve salli ala Muhammedin adede kulli nesemetin halaktaha fihim ila yevmil kıyame, min yevmi halakta dünya ila yevmil kıyame. Dünya var olandan kıyamete kadar işte bu tesbih çekenlerin ve bütün insanların nefesleri, lafızları sayısınca, mahlukatın, yaratılmış mahlukat sayısınca ve onun 1000 katı Resul-i Ekrem'e rahmet nazil eyle. Allahümme salli ala Muhammedin adede sahabil cariyeh, gökte gezen bulutlar kadar. Ve salli ala Muhammed adede riyahiz zariyeh. Esip yerleri tozu toprağa karıştıran topraklar ki o topraklar kadar, taneleri kadar Resul-i Ekrem'e salatu selam eyle. Dünya yaratılandan kıyamete kadar ne kadar rüzgar estiyse, bulutlar dolaştıysa o kadar, onun 10 katı kadar, 1000 katı kadar salat eyle. Allahümme salli ala Muhammedin adede ma habbet aleyhi'r riyah ve harrekethu minel agsani vel eşcari vel evrak. Dünya yaratılandan kıyamete kadar ne kadar rüzgar esip de dalları, ağaçları, yaprakları böyle hareket ettiyse, meyveleri ve yeryüzünde olan her şeyi, göklerde olanları ne kadar hareket ettirdiyse onun 1000 katı kadar salat eyle. İşte bu da neyi gösteriyor bize? Etrafı seyrederken boş boş seyretme. O yaprakların oynamaları, ağaçların oynamaları, bunlar da boş değil. Boş değil. Onların da hepsinin kendine has zikirleri var, ibadetleri var.
Allahümme salli ala Muhammedin adede nucumis semai min yevme halakta dünya ila yevmil kıyameti fi kulli yevmin ellefe merra. Ya Rab, dünya yaratılandan kıyamete kadar ne kadar yıldız var ise onların sayısınca, ki onların sayısı da daha bilinmiyor. Onların sayısınca ya Rabbi, onların sayısının 1000 katı kadar Resul-i Ekrem'e salat eyle, ikram eyle. O öyle güzel, öyle harika, öyle özel bir peygamber ki bu bizim saydıklarımızdan kat kat fazlasına layıktır o. Biz ona çok daha az söylüyoruz. Biz onun kadri cemilini bilmiyoruz. Sen onu daha iyi biliyorsun ya Rab. Bize de Efendimiz'i tanımayı nasip eyle. Onun nuruna ermeyi, dünyada ahirette onu görmeyi, her an onunla olmayı, onun sünnetiyle ihya olmayı, ihya etmeyi ve ihya olmayı hepimize nasip eyle ya Rab. Ve minallahi tevfik bi hürmetil Habib, bi hürmetil Fatiha.